Onlar gururumuz. Onlar ilk havacılarımız. Her biri bir kahramanlık timsali. Her biri adını tarihe altın harflerle yazdıran havacılığımızın ilkleri. Gökyüzüne adım atmak cesaret ister. Korkusuz bir yürek, daima ileriyi hedefleyen bakışlar, çelik gibi bir irade ister uçmak. Bu özellikler onda fazlasıyla vardı. Hatta biraz daha fazlası. O, yüreğindeki uçma aşkıyla sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da ilk kadın pilotu oldu. O, Sabiha Gökçen'di.
Havacılığımızın ilklerini tanımaya, gökyüzüne adını altın harflerle yazdıran cesur bir yürekle, dünyanın ilk kadın savaş pilotu Sabiha Gökçen'le devam ediyoruz.
Bursa Vilayet Başkatibi Hafız Mustafa İzzet Bey ile Hayriye Hanım'ın kızları Sabiha, yirmi iki Mart bin dokuz yüz on üçte Bursa'da dünyaya gelir. Anne ve babasını küçük yaşta kaybeder ve ağabeyi tarafından büyütülür. bin dokuz yüz yirmi beşte henüz on iki yaşındayken Bursa ziyareti sırasında evlerinin yanındaki Hünkâr Köşkü'nde konaklayan dönemin Cumhurbaşkanı Atatürk'e ulaşmayı başarır ve ona okumayı ne kadar çok istediğini anlatır. Onun bu açık sözlülüğünden ve okumaya olan hevesinden etkilenen Atatürk, ağabeyinden izin alarak kendisini evlat edinir ve Ankara'ya götürür. Küçük Sabiha, Çankaya Köşkü'ndeki yeni yaşamına çok çabuk uyum sağlar. Önce görgü kuralları, giyim kuşam gibi konularda manevi babasından dersler alır. Sonra da okul hayatına adım atar. Çankaya İlkokulu ve ardından da İstanbul Arnavutköy Kız Koleji'nde eğitim görür. Ancak bir süre sonra rahatsızlanır. Eğitimini yarıda kesip tedavi görmek üzere Heybeliada'ya ve oradan da Viyana'ya gider. Fransızcasını ilerletmek amacıyla bir süre Paris'te kalır.
bin dokuz yüz otuz dört yılı Türk havacılık tarihi için bir dönüm noktası olacaktır. Çeşitli lisanslar alınarak Kayseri'de uçak üretimine başlanır. Aynı yıl soyadı yasası çıkarılır. Gazi Paşa'ya Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Atatürk soyadı verilir. O tarihten itibaren herkes onu Mustafa Kemal Atatürk diye anacaktır. Sabiha artık yirmi bir yaşında yetişkin bir genç kız olmuştur. Bir akşam yemeğinde Atatürk manevi kızına Gökçen soyadını verir. Ve Gökçen soyadı Sabiha'nın bundan sonraki kaderini çizen sihirli bir sözcük olacaktır.
Rüzgarın kızı Sabiha, Gökçen soyadını aldığında havacılıkla tanışmıyor olsa da bundan sadece birkaç yıl sonra enginlere sığmayacak, gökyüzüyle kucaklaşacaktır. Onun gökyüzündeki yolculuğu Türk kadının cesaretini tarihe yazdıracaktır.
Atatürk, Sabiha Gökçen'in Türk gençliğine örnek olacak bir şekilde yetişmesini çok ister. En büyük arzusu onu mavi göklerde uçarken görmektir. Bu dileği kısa süre sonra gerçek olacaktır.
bin dokuz yüz otuz beş yılında Türk Hava Kurumu'na bağlı Türk Kuşu kurulur. Atatürk açılışta gençliğe şöyle seslenir. Türk çocuğu, her işte olduğu gibi havacılıkta da en yüksek seviyede gökte seni bekleyen yerini dolduracaksın. Sabiha Gökçen, bin dokuz yüz otuz beşte Türk Kuşu'nun açılış töreninde yapılan planör gösterilerinden çok etkilenir. Daha o gün havacı olmayı kafasına koyar. Atatürk'ün de desteğiyle Türk Hava Kurumu'nun Türk Kuşu Sivil Havacılık Okulu'na girer ve Ankara'da yüksek planörcülük brövesini alır.
Türk Hava Kuşu, biri Sabiha Gökçen kadın olarak sekiz kişiyi Rusya'da planör eğitimine göndermişti. Cevat Tuna hatıralarında şöyle bahsediyor. İngiltere'ye gitmek için önce altı ay bir teorik dersler ve lisan dersleri gördük. Bunun yanında her gün Türk Kuşu'na gidip Sabiha Gökçen, Niyazi Hoca, Yıldız Hanım ve diğer hocalarımız tarafından önce Ankara'daki hipodromdan, kulesinden paraşütle atladık. Daha sonra uçaktan paraşütle atladık ve planörlerle uçtuk. Bize bu eğitimleri veren hocalarımızı hiçbir zaman unutmadık, her zaman andık, her zaman kalbimizde yaşayacaklardır. bin dokuz yüz kırk yıllarında e, Sabiha Gökçen e, artık büyük bir unvanla anılıyordu. Dünyanın ilk e, harp kadın pilotu unvanıyla anılıp ve e, Balkanlarda olsun, memleketimizde olsun çok tanınıyordu. Tabii biz bundan çok büyük gurur duyuyorduk. bin dokuz yüz kırk yıllarında ben de İstanbul Kız Lisesi'nde okuyordum. Her bütün diğer arkadaşlarım gibi benim de içimde bir uçma tutkusu uyanmıştı. Ben de devamlı okulumu bitirince e, uçacağım diyordum, pilot olacağım diyordum. Ama uçuşumu bitirdikten sonra evlendim. Yakınlarım bana hani pilot olacaktın diye sorduklarında ben de onlara pilot olmadım ama bir yüzbaşı pilotla evlendim söyledim, cevabını verdim.
Sabiha bir görev uçuşundan dönüşte karargahta bir hareketlilik görür. Merak edip sorar ve Dersim'de isyan başladığını, oraya bir filo gönderileceğini öğrenir.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in kurulmasından hemen sonra Cumhuriyete ve devrimlere karşı olanlar din ve ırk ayrımını temel alıp irtica bayrağı altında birleşerek içten ve dıştan özellikle Irak'taki İngilizlerden destek alarak ayaklanıp isyanlar çıkarırlar. Bu isyanlardan biri de bin dokuz yüz otuz yedi bin dokuz yüz otuz sekiz Tunceli Dersim isyanıdır. Harekat başlayınca bölgeye jandarma, piyade ve topçu birliklerine ilave olarak bir uçak filosu da Elazığ'a gönderilir. Bu filoda dünyanın ilk kadın savaş pilotu Sabiha Gökçen de vardır. İki yıl süren çatışmalardan sonra tertipçiler ele geçirilir ve ayaklanmalar bastırılır.
Sabiha, Atatürk'ün özel izniyle harekata katılır. Atatürk, herhangi bir şekilde esir düşmesi durumunda kullanması için manevi kızına kendi tabancasını verir. Bu harekat sırasında çok tehlikeli keşif ve bombalama görevlerini başarıyla tamamlayan Sabiha Gökçen, arkadaşlarının ve komutanlarının büyük takdirini kazanır. Artık deneyimli bir savaş pilotu olmuştur.
Sabiha Gökçen'e başarıları nedeniyle bir numaralı Murassa madalyası verilir. Bu gurur verici madalyayı göğsüne dönemin Başbakanı İsmet İnönü takar. Gazeteler, dergiler ondan söz etmekte, Türk ulusu gençliğe kılavuzluk eden bu gencecik kızla büyük gurur duymaktadır. Sabiha Gökçen otuz Ağustos bin dokuz yüz otuz yedi günü askeri uçuş brövesini alır.
Anlaşmazlıkların iyice arttığı dünya hızla ikinci Büyük Savaş'a doğru giderken Atatürk, Balkanlarda, Orta Doğu'da paktlar imzalayarak Türkiye'nin barış ve güvenliğini sağlamaya çabalamaktadır. Yoğun geçen günler yaşanmaktadır. Böylesine çalkantılı bir dönemde bin dokuz yüz otuz sekiz yılı baharında Balkan Paktı heyeti Ankara'ya gelir. Sabiha ile tanışan heyet üyeleri kendisini uçakla bir Balkan turu yapmaya davet ederler. Atatürk de tüm Balkanları kapsayacak böyle bir gezinin yapılmasını arzulamaktadır. Sabiha, o yıllarda sağlığı iyice bozulmuş olan Atatürk'ün yanından ayrılmak istemese de manevi babasının direktiflerini yerine getirir. on altı Haziran bin dokuz yüz otuz sekizde Vultee tipi bir uçakla İstanbul'dan havalanır. Önce Atatürk'ün bulunduğu Savarona yatı üstünde manevi babası için özel bir gösteri uçuşu yapar. Sonra da ilk durağı olan Atina'ya doğru yola koyulur. Sabiha Gökçen'in Balkan turu beş gün sürer. Atatürk'ün arzusu üzerine bu turu yanına bir makinist dahi almadan tek başına gerçekleştirir.
Sabiha o gün Atina'da Yunanlılar ve Türkler tarafından bayraklarla karşılanır. Ertesi gün Selanik'e inip Atatürk'ün doğduğu evi ziyaret eder. Daha sonraki durakları olan Sofya ve Belgrad'da da coşkuyla karşılanan Gökçen'e, Belgrad'da Yugoslav Genelkurmay Başkanı tarafından Beyaz Kartal nişanı verilir. Son durağı Bükreş'te ise bir gösteri uçuşu yapması istenir. Turun altıncı günü olan yirmi iki Haziran'da yine Savarona üzerinde bir tur atarak Yeşilköy'e iner.
Yerli ve yabancı basının ilgisi inanılmayacak boyuttadır. Binlerce kişi heyecan içinde alanda onu karşılar ancak onun aklı Atatürk'tedir. Uçarcasına Savarona'ya koşar.
Manevi kızının tüm dünyada yankılar uyandıran büyük başarısı Ata'yı çok sevindirir. Ancak hastalığı ağır bir aşamaya gelmiştir. Acı haber bir süre sonra gelir. Ulu Önder Atatürk'ün gözlerini hayata yumduğu sırada Sabiha yirmi beş yaşındadır.
Sabiha Gökçen, Büyük Önder'i kaybetmenin üzüntüsüyle geçen kısa bir hastalık döneminden sonra yaşamını yeniden düzene sokmaya karar verir. Kadınların orduda görev almasına ilişkin yasa çıkmadığı için ordudan ayrılır. Artık çalışmalarını Türk Kuşu'nda sürdürecektir. Türk Hava Kurumu Türk Kuşu Uçuş Okulu'na baş öğretmen olarak atanır. Artık Atatürk'ün izinde geleceği göklerde arayan cesur gençleri eğitecektir. Bu görevini bin dokuz yüz elli dört yılına kadar aralıksız sürdürür. O yıl istifa ederek Türk Hava Kurumu Yönetim Kurulu üyesi olur. Hayatı boyunca toplam yirmi iki değişik hafif bombardıman uçağı ve akrobatik uçak kullanır.
on sekiz yıl boyunca öğrencilerine Ulu Önder Atatürk'ü anlatır. Eşine az rastlanır tecrübeleriyle gençlere kılavuzluk eder Sabiha Gökçen. Türk gençliğini gökyüzünün engin maviliklerine doğru kanatlandırıp Ulu Önder'in düşlediği geleceğe doğru uçmaları için yüreklendirir.
Sabiha Gökçen bin dokuz yüz kırkta meslektaşı pilot yüzbaşı Kemal Esiner'le evlenir. Ne var ki bu mutluluk kısa sürer. bin dokuz yüz kırk üçte eşinin bir görev sırasında yakalandığı amansız hastalık onları ayırır. Önce babası, sonra da kocası onu yalnız bırakmıştır. O tarihten sonra tek tutkusu gökyüzü ve öğrencileri olacaktır. bin dokuz yüz elli üç ve bin dokuz yüz elli dokuzda özel davetli olarak Amerika'ya gider. Kendisi için büyük bir Amerika turu düzenlenir. Sabiha Gökçen konuşmalarında bu gezilere Atatürk'ü, Türkiye'yi ve Türk kadınını tüm dünyaya tanıtmak amacıyla katıldığını anlatır. seksen üç yaşında bir ilke daha imza atar ve Fransız pilot Daniel Acton eşliğinde Falcon iki bin uçağıyla son uçuşunu yapar. Sabiha Gökçen bin dokuz yüz doksan altıda yine Amerika'ya gider. Ama bu kez Amerikan Hava Kurmay Koleji'nin mezuniyet töreni için düzenlenen Kartallar toplantısının onur konuğudur. Maxwell Hava Üssü'ndeki törende havacılık kariyerinin en büyük ödülünü alır. Gökçen o yıl dünya tarihine adını yazdıran yirmi havacıdan biri seçilmiştir. Bu ödüle layık görülen ilk ve tek kadın havacı unvanı ise yine ona aittir. Yıl iki bin bir. Mart'ın yirmi ikisi. Ankara'da pırıl pırıl bir bahar günü yaşanmaktadır. Tam seksen sekiz yıl önce Bursa'da doğan, cesareti ve azmiyle bir ömre inanılmaz başarılar sığdıran Sabiha Gökçen, tedavi görmekte olduğu Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde yaşama veda eder.
Bursa'da Büyük Önder'e okumak istiyorum diye seslenen küçük kız artık tarihte yerini almıştır. Sabiha Gökçen'in bin dokuz yüz yirmi beş yılında Atatürk'ü görebilmek ve onunla konuşabilmek için attığı cesur adım birbirinden önemli başarılarla taçlandırılmış ve gökyüzüne uzanan uzun koşu sona ermiştir. O artık manevi babası Atatürk'ün yanında ve Türk milletinin aziz hatıralarında yaşayacaktır.
O, Atatürk'ün manevi kızı, dünyanın ilk kadın savaş pilotu, çağdaş Türk kadınının simgesi, atanın emaneti. O Sabiha Gökçen. Cesaretiyle yeni nesillere örnek, başarılarıyla geçmişin gururu oldu.
Tarih bazen sayfalara yazılır, bazen de gökyüzünün uçsuz bucaksız maviliklerine.
Sabiha Gökçen ve diğerleri. Onların açtığı ufuklarda ilerlemek, bugünün havacılarına hem gurur hem de müthiş heyecan veriyor.
İlk havacılarımızın hepsi gerçekten birer kahramandı. Onlar isimlerini sadece Türk havacılık tarihine altın harflerle yazdırmakla kalmadılar. Sarsılmaz bir inanç ve kararlılıkla vatan sevgisinin ne demek olduğunu dosta, düşmana gösterdiler. Gerektiğinde yaşamlarını hiçe sayarak kahramanca savaştılar. Gerektiğinde imkansız denileni yapıp olmazı olur kıldılar. Bütün dünya güç koşullar altında vatan toprağına sahip çıkan bu kahramanları hayranlıkla izledi. İlk havacılarımızı bu güzel vatanın bağımsızlığı ve geleceği uğruna Türk havacılığının gelişmesinde gösterdikleri başarıdan dolayı her zaman saygı ve şükranla anacağız. Onların bıraktığı kutsal emaneti uçmaya gönül vermiş, gökyüzünün akıncıları olan bütün havacıların aynı kararlılıkla taşıyacağına inancımız tamdır. İşte bu inançla toprakları şehit kanları ile sulanmış aziz vatanımızı aydınlık geleceklere taşıma kararlılığındayız.
Vatanları uğruna gözlerini kırpmadan hayatlarından vazgeçen on bir cesur yürekli Türk gencimizin tarihi iz düşen kahramanlık destanlarını izledik. Onları her zaman sevgi, saygı ve minnetle anacağız.